Kedi kedi.
Bak bak, gel sev sev hadi gel. Gel sev hadi. Ay sev hadi. Hadi sev. Ay.
Oy. Ay.
Benimki. İlk bana gelen. O bazıları sokakta geziyor, akşam geliyor. Yatsana oğlum. Annem, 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 bebeğim, kızım, kızım. Benim çocukluktan gelen bir hayalim de bu zamana nasipmiş, çok istiyordum. Yani küçük kulübelerle yetiniyordum ama yine yapıyorum. Bir de işletmemin arkasında böyle bir boş bir bina görünce, harabe bir yer. Yani o kadar böyle heyecanlandım ki ya ben burayı onlar için çok güzel bir ortam hazırlayabilirim dedim. Hemen inanın şey yaptım, hani kendi bütçemle yaptım, hatta kredi çekerek yaptım. <laughs> Belki insanlara böyle biraz saçma gelebilir ama çünkü havalar soğuyordu artık, kış geliyordu. Onlar için zaten hepsi engelli. Yani bazıları üç bacaklı, bazıları kör, bazıları felçli. Ben onlar için yaptım burayı. Hani sağlıklı kediden çok en çok işte onları düşünerekten yaptım. Yatakların isimleri hepsinin tek tek ayrı. 18-20 tane yatak var burada. Hasta odamız ayrı. Hasta odası da yaptım. Hani bulaşıcı hastalık falan olmasın diye onları ayrı bir yerde tutuyorum. Hareketsiz olanları. Orada tedavisini yapıyorum. Burada da işte bu yatakların sahiplerini asla sahiplendirmem. Çünkü hiç kimse benim gibi bakmaz. Yani bunlar engelli ve kör kediler. Bu yatak örtülerini de ben kendim yaptım. Hepsini ördüm. Çok severek yaptım. Burada şeyden fazla, işçilikten fazla emek çoktur. <laughs> 3 ayda bitti. Buranın maliyeti 60 bin lirayı geçti. Daha da eksiklerim var. İşte bütçem yettiği kadar inşallah. İşte dediğim gibi kredi çekerek yaptım. Bazıları böyle hani kredi mi çekilir bir hayvan için falan. Bunlar da can taşıyor ve benim için çok çok kıymetliler. Benim işletmem var. Sabuncuyum aslında. İnsanları bilinçlendirmek amaçlı. Sokak hayvanlarıyla afişler astırırım ve paylaşımlarım da girip bakarlarsa hep sokak hayvanlarıyla alakalıdır. İşimle alakalı hiçbir şey göremezler. Turistler geliyor dünyanın her tarafından, Japonya'sından tut her yerden geliyorlar, Rusya'dan. Ben keşfetmedim, insanlar keşfetti. Yani birçok kişiye benzettiler ama saçlarım da böyle olunca Marilyn Monroe'ya daha çok anımsattığımı söylediler. Ben de bunu fırsata çevirmeye <laughs> çalıştım. <laughs> İşletme açtım. <laughs> Sabun satışları çok güzel gidiyor. <laughs> Kendi markamı kendi yüzüme yaptım. Bebeğim, annem, annem, annem. Mardin'e 8 yıl öncesi eşimin tayini nedeniyle geldik. Mardin'i çok seviyorum. Tarihi dokusuyla. Zaten turizme dünya harikası, yani turizm açık bir yer. İnsanların gelip görmesini çok istiyorum. Yani mutlaka gelsinler. İnsanları da çok güzeldir. Dinlerin ve dillerin şehri Mardin'e herkesi bekliyorum. Çok güzel bir şehir. Tarihi dokusuyla, insanıyla, kültürüyle. Amerika'nın Marilyn Monroe'si varsa Mardin'in de Marilyn Monroe'si var. <laughs> Akarnit yazma ya.
Hayır, al paranı.
Ben yok, Karahan kullanıyorum. Torunum da var.
Gelmişken vallahi gezin birkaç gün burada.
Midyat'a gittik, o şeye girmek yani böyle pastadır, börektir neyse.